Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yepyeni dizi olan Vermem Seni Ellere dizisinin güzel oyuncularından yepyeni muhteşem kareleri sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni dizimizle ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Dizimize destek vermek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olup videomuzu arkadaşlarınızla paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.